Ormandaki arkadaş. Asya ormana kamp yapmaya gider. Çadırını kurar, ateşini yakar. Can sıkıldığı için ormanın derinliklerine gider. Ormanda uzun bir yürüyüşten sonra bir çocuk görür ve o da kamp yaptığı için onunla arkadaş olurlar. Asya'nın kamp alanına giderler. Yine yürüdüler, yürüdüler. Asya kamp alanına giderken onunla biraz sohbet etti. Asya onunla birlikte çok yakın arkadaş oldu. Birlikte oyunlar oynadılar. Güldüler, sohbet ettiler. Ve en yakın arkadaş oldular.